Evet değerli YouTube takipçilerimiz, saat merak olan ve saatlere heves eden arkadaşlar, şimdi Soner okuyucu arkadaşımız Bingöl'den 2 adet otomatik Seiko saati gönderdi. Ordu Korgan. Biz de bunların bakımını yapacağız. Sırasıyla şu birinci saati elimden geldiği kadarıyla size sökme işlemlerini anlatacağım. <clears throat> Biraz yavaş yapacağım. Belki meraklıları bir şeyler öğrenir. Otomatik Seiko orijinal Japon. Japon yapmış bu saati. Biz de komple bir revizyon bakım işlerini halledeceğiz. Bingöl'den Soner okuyucu arkadaşımız, abimiz bizi görmüş, YouTube'dan videolar izlemiş. Bir arkadaşın aracılığıyla. Şimdi kurma kolunu çekerken şurada mandal vardır. Mandala basıyoruz. Kurma kolunu alıyoruz buradan. Şöyle koyalım şunu. İlk önce bu saatimizi elde benzinle, normal benzinle güzel yine sileceğiz. Kurma kolunu geri takalım. Evet. <clears throat> Hassas bir şekilde, yavaş bir şekilde Yelgon hareket saniye makasıyla sökeceğiz. Daha sonra bu kadranın vidaları vardır. Onları gevşeteceğiz. Kadranı yerinden çıkaracağız. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra segmeni vardır. Segmeni alacağız. Takvim gün şeridinin üzerinde. Ters koyalım. Toz almasın. Daha sonra gördüğünüz gibi şu şekil. Bunların vidaları farklıdır. İnce vidayı ince tornavida ile, biraz büyük vidaları da kalın tornavida ile çıkaracağız. <coughs> Saatin üst bölümünü sökeceğiz şu anda. Saat bayağı yağlama yaptığı için vidalar yağ olmuş. Yapışıyor cımbıza. Gördüğünüz gibi yağ kitlemiş saati. Uzun zamandır büyük ihtimal temizlik bakım görmemiş. Bakın arkadaşlar, şimdi saatteki yağları görüyorsunuz. Bunlar komple silinmesi lazım. Temizlenmesi lazım. Akrep çarkını aldık. Bütün parçalarını teker teker sökmemiz gerekiyor. Ne kadar sökersek o kadar güzel temizlik olur. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey. Şu pandülün dibinde taş vardır. Bunu mutlaka sökmeniz gerekiyor. Bunu sökeceğiz. Sekmen vardır yine tekrar bunda. Şu şekil. Bunu sökmezseniz bu saati ne kadar temizlerseniz temizleyin, kesinlikle randıman vermez. Mutlaka sökülmesi gerekiyor. Şöyle macunla taşı aldık. Bu taş temizlenmesi lazım. Gördüğünüz gibi, keşke rahat görebilseniz. Gördüğünüz gibi taş bu. Burada yağ kalıyor. Ve saati sökseniz de burası temizlenmiyor. Geldik diğer tarafa. Tekrar şu şekil geniş bir tornavidayla otomatiğini sökeceğiz. Evet. Soner Arıcı abimizin saati yağ kilitlediği için pandül rahat dönmüyor. Bunu şu şekilde sökebilirsiniz. Sehpamız oluyor bazen. Takarken genelde kullanıyorum ben. Sehpa olursa daha güzel rahat sökersiniz. Koyduk sehpamıza. Gördüğünüz gibi. İlk önce pandülü alacağız.
Çok hafifçe. Evet. Bayağı bir yağ kitlemiş saati. Bak burada bir tane vidası eksik. Demek ki bir arkadaşımız daha önce sökmüştür. Vidayı eksik bırakmış. Onu takarken tamamlarız zaten. Maşa baskısı. Maşası. Arkadaşlar şimdi herkesin ayrı sökme taktiği vardır. Ben bu şekil normal benzinle saatin maşasını sökünce bir akış geçiriyorum. Çünkü makinede sileceğiz ama mutlaka şu şekilde benzinle silmemiz gerekiyor. Fazla yağlarını alsın. Tekrar dağıtacağız bunu. Üstten, alttan bu şekilde üzerine yağları çıkması için bir de çatalını kurtaracağız. Buradan otomatik kuracağız bunu. Akış geçsin ki yatakları güzelce temizlemesi gerekiyor. Evet. Sökmeye devam ediyoruz şimdi tekrar. Bu vidası ters vidadır. Otomatik çarkın vidası terstir. Diğer tarafa zorlamayın, kırılır. Otomatik çarkını aldık. Ondan sonra sırasıyla çark baskılarını alacağız. Komple saati dağıtmamız lazım.
Ve şuradaki yağları görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bunları şu benzin içerisine atıp biraz beklemesi lazım. Yağlar çözülene kadar. Tek tek parçaları benzinle bir yıkayacağız. Daha sonra makineye atacağız bunu. İnşallah takarken de saati toplarken videosunu çekmeye çalışacağım. Bunlar benzinle güzelce yıkanması lazım. Daha sonra makineye atmak lazım. Direkt makineye atarsak fırçalama yapmadan yağlar tam çıkmaz, randıman olmaz. Tüm parçaları teker teker bu şekilde sileceğiz. Çekim biraz zayıf gibi mi geldi? Anlayamadık. Bak, sildikçe parlıyor. İçki yağları çıkıyor.
Pandül atacağız benzine. Bunu da çok hafif kaldırarak şu şekil direk uçlarını mutlaka temizlememiz lazım. Direk yataklarındaki taşları sökmemiz lazım. Bak pırıl pırıl oluyor. Çiftlerimiz çok hassas olmalı. Parçaları tutarken çok sıkmamalı. Sıktığın zaman parça fırlar. Şimdi şunları vidalarını dahi siliyorum yani. Arkadaşlar şimdi burada zembere kutusu var. Bunu açmamız lazım. Çok basit. Şu şekil hafif kaldırarak bükmeden zembere kutusunu mutlaka sökmemiz lazım. Gördüğünüz gibi zembere kutusu içindeki yağ görüyorsunuz. Bak sileyim. Çok bakıma bir ihtiyacı varmış bu saatin. Bakın şimdi parladı. Pırıl pırıl oldu. Tekrar bunu makinede temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yağ çok felaket bir şekilde yağ olmuş.
Biraz benzinde kalsın bu. Tekrar zembereğini açacağız. Çatalını, çarkını özenle temiz bir şekilde ilk önce benzinle silip, bakın arkadaşlar, burada şimdi şey vardır. Çatalı sökmek için sekmen vardır burada. Onu bu şekil hemen alıyorsunuz. Alındı. Parça tamamen ayırmamız gerekiyor. Çünkü çok yağ kitlemesi var saatte. Evet. Göstereyim size şimdi. Dibindeki yağa bakın. Temizleyelim. Bunu direkt makineye atarsanız silme makinesine bu yağlar kesinlikle çıkmaz. Çünkü yağ yapışmış. Çok yapışmış. Bakın arkadaşlar, şimdi az önceki yağlı olan parça pırıl pırıl oldu. Ve çatalı. Sekmeni de alacağız buradan. Şuraya koyalım onu. Arkadaşlar burada bir hassas nokta daha var. Bu önemli. Mutlaka zembereğini açmamız lazım.
Diğer videolarda göstermiştim zaten. Çok basit bir şekilde şunu şuna alıp çıkarmamız lazım. Şimdi bu zemberekteki ben size çıkan lekeyi göstereceğim. Şimdi elimizde temiz bir peçeteyle bunu sadece size göstermek amaçlı görüyorsunuz. Bunu açmazsanız bu saat randıman vermez. Gördüğünüz gibi bunu tekrar temizleyip geri sarmamız gerekiyor. Komple çıkarmasanız olur. Bir bölüm içerisinde kalsın. Komple çıkarsanız daha iyi olur. Evet. Saatin zembereği bu. Kuruyor, bunu topluyor. Sararken de bu şekil. Evet arkadaşlar, şimdi bunu sepetimize atıyoruz. Çünkü makinede sileceğiz bunu şimdi. Burada benzinde bekledi. Temizliğini yaptık. Çarklarını ayrı ayrı koyacağız. Ondan sonra tekrar bunu yıkama makinesinde yıkayacağız. Saatimizi toplamış olacağız. Size ben bir şey daha söyleyeceğim. Bu çok önemli. Otomatik saatlerde bazen mıknatıs olayı oluyor. O olay pandüle mıknatısla yapışınca saatin ileri geri gitmesine çok büyük etkisi oluyor. Yani şöyle söyleyeyim. Mekanik saatleri, otomatik saatleri mıknatısla karşı karşıya getirirseniz mutlaka pandül zede görür. O yüzden pandülü normal talaş ile ağaç talaşı benzinde yıkayıp Ağaç talaşın içinde böyle biraz bekletirseniz, şöyle göstereyim ben size. Ağaç talaşın içine koyduk, bekletirseniz burada bu mıknatısını alır. Mıknatıs olayı oradan kalkmış olur. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi saatin içine çıkan yağ, pislik, bunu dökeceğiz.